Akciğerlerimiz vücudumuzun iyi çalışmasına yardımcı olmada hayati bir rol oynar. Bununla birlikte sonuç olarak akciğerlerimiz sadece havayı değil, hava kirleticileri ve bununla birlikte sigara gibi bazı zararlı unsurları da emmek zorunda kalmaktadır. Bu kirleticiler astım, bronşit, kistik fibroz ve pnömoni gibi solunum sağlığı sorunlarının riskini artırmaktadır. Akciğerlerinizi sağlıklı tutmanın iyi bir yolu düzenli egzersizler yapmak ve sağlıklı beslenmektir. Sağlıklı bir diyet uzun bir yol kat etmenize yardımcı olur ve sizi rahatsızlıklardan uzak tutar. Araştırmacılar iyi akciğer fonksiyonunu hepsi elmada bulunan yüksek C, E vitaminleri ve beta-karoten alımıyla ilişkilendirdiler. Elma ciğerlerinizi sağlıklı tutmaya yardımcı olan antioksidanlar içerir. Ceviz harika bir omega-3 yağ asitleri kaynağıdır. Bir avuç dolusu ceviz yemek astım ve diğer solunum rahatsızlıklarıyla mücadeleye yardımcı olabilir. Omega-3 yağ asitlerinin iltihaplı hastalıklarda koruyucu etkileri olan iltihap önleyici besinler olduğu düşünülmektedir. Acai ve yaban mersini ciğerlerinizi sağlıklı tutmaya yardımcı olan en etkili meyvelerden ikisidir. Hücrelere zarar veren serbest radikallerle savaşmaya yardımcı olan C vitamini gibi antioksidanlar açısından zenginlerdir. Brokoli akciğerlerinizdeki zararlı elementlerle savaşan C vitamini içeriği kanabinoidler, folat ve fitokimyasallar bakımından yüksektir. Brokolinin hücreleri solunum koşullarını daha da önleyen antiinflamatuar genleri aşmaya yarayan L-sulforafan adı verilen aktif bir bileşene sahip olduğu söylenmektedir. Kırmızı biberdeki kapsaisinin salgıları uyarmaya yardımcı olur ve mukus zarlarını üst ve alt solunum yollarından korur. Astımın birçok semptomunu azaltmaya büyük etkileri olan harika bir beta-karoten kaynağı olan kırmızı biber çayını içmek en iyisidir. Zencefil sadece antiinflamatuar değil, aynı zamanda detoksifikasyona yardımcı olur ve akciğerdeki kirleticilerin yok edilmesini destekler. Zencefil tıkanıklığın giderilmesine, hava yollarının tıkanmasına ve akciğerlere olan dolaşımın iyileştirmesine yardımcı olarak akciğer sağlığını daha da arttırır. Bir araştırmaya göre farelere verilen keten tohumu diyeti yalnızca akciğer dokularının radyasyona maruz kalmadan korumakla kalmıyor, aynı zamanda maruziyetten sonra hasarı da önemli ölçüde azaltabilmektedir. Sarımsak glutatyon üretimini uyaran flavonoidler içerir. Bu da toksinlerin ve kanserojenlerin ortadan kaldırılmasına yardımcı olur ve akciğerlerinizin daha iyi çalışmasını sağlar. Zerdeçal antiinflamatuar özelliklere sahiptir. İçinde bulunan kurkumin bileşiği sayesinde solunum yollarının iltihaplanmasını ve astımla ilişkili göğsün sıklığını hafifletmeye yardımcı olur.